Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Herkese şeker tadında hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperim. Herkese Allah'ım bir dahaki bayramlara kavuşmayı nasip etsin. Kolay gelsin oğlum.
Sağ ol, hayırlı bayramlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay mı boyama?
Öyle bir şey yok. Ha üsterecek sıkıntı.
Can dostlarım, asmaları biliyorsunuz, asma yaptırdıydık. Şöyle göstereyim boyasını.
Üsterecek sıkıntı ya.
Nasıl?
Üstüne duvarın üstüne çıksan yetişemem.
Durmuş. Önce duvarın üstüne çık. Boyanı duvara koy. Duvarı tamamen bitir. Oluğun gittiği yere kadar. Nasıl kokmuş boya. Bu da Ayhan kardeşiniz. O da çubuk kıyıyor. Bizim işler başladı. Kolay gelsin yiğidim.
Ne oldu?
Ne bileyim, evleri toplayacaktım da açık sizi çekeyim diye geldim.
İyi. Şu içeride şeyleri çıkaralım mı? Gel bakayım.
Şey mi? Dallar mı?
Şu içerideki dallar var ya.
He Ayhan, onları da çıkart da.
Şuradaki. Geç.
Şöyle çubuğu göstereyim, sen bayramını kutla.
Olsun. Ben de göster. Kutlayın bayramlarını. Selamun aleyküm.
Hı.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun tüm İslam aleminin.
Hı.
Hayırlı bayramlar.
Hı.
İyisine kötüsüne bir bayrama daha geldik.
Hı.
Yapacak bir şey yok. Eksiklerimiz var. Ama dünyanın hali bu. Kimisi ölecek, kimisi yaşayacak. Elbette bir gün biz de öleceğiz, değil mi?
Yapacak bir şey yok mu?
Ee, buradan e, Pınar Hanım'ın eşi Ayhan Bey'in bayramı da mübarek olsun. Bütün bizi izleyen takipçilerin Ramazan bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Allah nice bayramlara eksiksiz, güzel bir şekilde yaşamayı nasip etsin.
Amin.
Evet. Herkese kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
Sağ ol arkadaş. Bunu ne yapalım bundan sonra Sevil?
Ayhan o çardakta uzun burayı bitir, o çardakları da çıkart, elmaları. Can dostlarım, biz burayı söktük. Niye söktük? Ee, budamaya gelince e, abi demiş ki burayı, bu üzüm yukarı çıktıktan gelip burayı tartmaz demiş.
Yapmaz dedi.
Boşuna burayı böyle şey masraf yapmışsın demiş. Bu da hep tamamen söktü. Ee, demirciyle konuştuk. Bura demirci gelecek. Bu şuradan yukarı çıkacak. Şuradan karşıya demir atılacak.
Onun malzemesine de şey alacak. Şuraya şey yapacak.
He.
Biri tavuğuna biri dönelim.
Ee, Geri buradan çıkan malzemeyi e, çardağın tilini geri çekecekler kumesin.
Yapabilirsin.
Niye çekecekler can dostlarım? E, tavuk almayacak da hindi alacak. Allah nasip ederse hindi besleyecek. Çünkü biliyorsunuz kışın çoluğun çocuğun yanına gidiyor. Kumesle ilgilenemiyor.
Beş hafta tavuk alalım.
Tavuk ne olacak kışın? Kışın gidecek, ne olacak?
Olsun. Bakalım.
O yüzden ha kuzlayan iki kuzlayan tavuk neyim alır da giderken komşunun şişine neyim atarsak o ayrı yemin alır.
Tavuk alalım. Kurban alalım.
Yani pek tavuk taraftarı değilim. Hindi diye taktılar kafayı babayla oğlan. Neyse dedim ben de hadi bakalım. Ha ben size patates şişini göstereceğim can dostlarım. Havuzumuzun son hali. Şöyle göstereyim. Kenarlarını şişini de yaptılar. Havuzu da yaptılar. Havuzu boyadılar. Şimdi böyle dışına ne bileyim işte Türk bayrağı yapacaklarmış. Bir şeyler yapalım diyorlar. Nasip olursa kayısı çok. Yemeğe beklerik. Bir laf vardı burada. Anan da iyisin, baban da iyisin. Herkes iyisin diyeceğim dostlarım. Anan da iyisin, baban da iyisin. İnşallah Allah'ım bir daha soğuk gelip vurmazsa işte ya tamamen kayısı. Her yer çitim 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 kayısı. Bakın hele. Çitim çitim kayısı. Bu da alma, yazlık alma, elma. Kayısılarımız yaprağa döndü. Can dostlarım. Durmuş'un arabasının gırletlerini. İki tane aşağıda gırlet vardı. Onu yıka anne dedi. Makineye attım, yıkadım. Size patatesleri göstereceğim. Ekilirken gösteremedim. Bu da şeftalimiz. Küçük ama boyu. Bütün takipçilerimin inşallah iyi bir bayram geçirirsiniz. Can dostlarım, bizler geçiremedik ama sizler inşallah geçirirsiniz. Bayram gelmiş neyimize. Biz her zaman böyleyik. Her zaman bir bir şey olur. Bakın bacıcanlar, patatesler ekildi. Şöyle göstereyim. Gözünüzü alabildiğiniz her yer patates. Şöyle. Çiçekler açtı, böcekler öttü.
Papatyalar bile ne? Mis gibi kokuyor buralar artık, tamam. Kokusu mis gibi olur. Sabah kalktın mı kapıyı pencereyi açacaksın. Birisi yazmış ki bayram temizliğini çekti. Bacım ben bayram temizliği yapmadım. Çoluk çocuk çok kalabalığıydı. Biz bayram temizliği yapmadık. Hallarım neyim? Kestirdim ama sermedim. Sobamı kaldırana kadar temizlik yapmayacağım. Sobamı kaldırayım. Zaten günlük silip süpürüyor. Sobam kalksın. Ondan sonra. Ha oğlum. Şimdi buralık kümes yine faaliyete geçiyor. Bacı canlar, buralar yine faaliyete geçecek. Sevil bacınız gayrı hiç durmadan çocuk gidecek. Burası da patates. Şu toprak olan her yer patates bacı canlar. Şöyle göstereyim. Buralar hep patates ekildi. Böyle motorlar karık yaptı. Bu da eriğimiz nasıl çiçek açmış. Toprak olan yer her yer patates. Yani kapımızın önleri hep patates. Şöyle full aradı, kapattım, geri açtım. Kahvaltı yaptık. Bunlar iş yapmaya çıktı. Ben oturma odasıyla evi süpüreceğim. Makineye bulaşıkları doldurdum. Can dostlarım. Ayhan emmi.
Evet.
Ne örün? İyi misin?
İyiyim. Bura, niye yakacağım burayı? Sobaya mı şeye mi çağırayım?
Sobaya yakalım. Küçük küçük yap, kışın tuttururuz. Kurusun orada.
Bunu şu oluyor ya.
Durmuş boya yapıyor. Demirleri boyuyor.
Yarıştı mı?
Hı?
Yar oldu mu?
Şey ettiği yere kadar boyuyor.
Bak hele.
Ey.
Boya kalırsa şunu da boyarım. Alır.
Kalır, daha çok boya var.
Onu da boyarım.
Hızlıca araba geliyor.
Alır alır. Alır mı durmuş? Alır. Alır ya.
Murat abim Ayhan. Belediyede çalışan var ha. Ha, aşağı tarafa döndü. Can dostlarım, Beyza'da Kutlu Koyu'nda. Buradan da Kutlu Koy'a selam olsun. Bütün gelinimin akrabalarının, kasaba halkının, beni izleyen herkesin bayramı mübarek olsun. Biz son günü iftarımızı orada açtık. Ee, mevlüt okuttular. Biz de davet ettiler. Gittik. Sabah da buradan gidecek yerlere gittiler. Öğlenleyin de Kutlu Koyu'na gittiler. Orada bıraktı geldi Durmuş. Dün de biz yengemgildeydik. Biz pek bayramla aramız yok. Her sene bir bayramımızı yaşarız biz. O yüzden Niğde'de de şehitimiz var. Ee, şehit yakınlarında başı sağ olsun. Ruhu şad olsun. Mekanı cennet olsun şehidimizin. Memleketimizin şehidi var. Yani bayramlıkta bir şeyimiz yok. Niğde de bize çok yakın zaten. Buradan hepsinin başı sağ olsun. Rabbim sabır versin. Bütün şehitlerin, e, gazilerin Allah'ım Rabbim ailesine sabır versin. Diyecek hiçbir şey yok.
Sandaletimle çorabım var.
Kovayı getireyim mi? Bir de tabura gelme. Dur. Araya koyayım. He, al.
Sandaletimle çorabım gitti.
Can dostlarım, bu hali, kirli hali, boyanmış hali. Demircimiz giderken boyamız da vermiş gitmiş boyandığı. De Ayhan kardeşimiz bir türlü fırsat olmadı, boyayamadıydı. Paslanmış iyi durmuş.
Hmm.
Şöyle pasa. Şurada cilat gibi boyanmış hali. Kahverengi mi boyanı rengi? Siyah değil. Siyah mı? Şöyle göstereyim size nasıl boyandığını.
Hava bozdu ha.
Bir de soğuk ki.
Boya çıkar mı ki ya? Çıkar baba boya ya. Boya çıkmaz mı?
Çok bulaştırma.
Gelirim boya oldu.
Tiner çıkarır. Tiner alırız, o çıkarır. Şu çubuklarımız bağlanacak. Bitir oğlum kurusun da. Boyun uzun ya, bir de şu çubuklarımızı bağlayalım. Budaması oldu. Ama şey diyecek. İlerleyen saatlerde görüşürüz bacıcanlar. Kalın sağlıcakla. Tekrardan selamünaleyküm can dostlarım, can dostlarım. Ne işimiz bitti bugün ne de aşımız. Şu ellerimizin hallerine bir bakın. Bugün yandık. Bugün ortaya bir şey getirdik biz. Bağlarımız hep patladı. Buralığın temizliğini yaptık. Bugün Ayhan kardeşimiz çok çalıştı. İkindine bir çarşıya indi geldi. İki gündür inmezdi. Dün de inmediydi, bugün de inmediydi. Çubuğumuzu kıydı. Yarın da çiğdeki çubuk kıyılacak. Bağın gözenekleri diye otlarımızı temizledik. Şöyle göstereyim.
Oraya da yapacak yarın.
Can dostlarım. Şimdi bura demir olacak. Bura demir yapılacak. Şöyle bağlarımızın içlerini hep dırmıkladık çünkü ay şunlar şey kol. Can dostlarım şu kollar şöyle göstereyim.
Buraya bak.
Bu kalan kollar asmaya kalkacak. Şöyle çiçeklerimiz. Bu eriyişi yaptık biz. O gün söylemiştim, bakın patlamış.
Tutmuş mu?
Tutmuş can dostlarım, gördünüz mü? Biri tutmuş ama Ayhan. Biri patlamamış.
İyi ya öyle.
Biri patlamış.
Yakıbı
Şöyle şimdi bu siyah uzun erik olacak. Biz şeyi başladık. Uh, kumesi faaliyete geçiriyor. Tavuk değil ama hindi şidecek, alacak. Bir koy varmış, o koya gidecek.
İki üç tane almayalım mı?
Ne?
Çiğ. Tavuk.
Tavuk mu?
He buradasın.
Ne bir iki üç alırsak kuzuya. Oraya bir gidelim de neredeymiş o koy?
Şeref lira bilmiyorum bize.
Neyle gideceğiz?
Arabaya.
O zaman Durmuş gitmeden gidelim.
Olur bir şey.
Öyle mi? Can dostlarım bir bakın tertemiz ettik. Ama sabahtan belli çalışırız. Ben bir bacıma yine kaçtım gittim. Bacıma gittim, bir fulyayı aldım. Fulyayla bir ablama gittik. Oradan Hande geldi. Durmuş geldi. Murad'la. Orada bir çay içtik. Çay molası verdik. İçiman görüyor musunuz Ayhan kardeşinizi? Aşağı inene kadar diyor. Buralarda çalışayım diyor ama yine de ikindine indi bugün. Bayramı da dün de gitmediydi.
Evet, şimdi minicik bayramlaştık.
Bayramlaştın mı? Dün inmediydi aşağı.
Hı. Kollarına dikkat et Ayhan.
Hı?
Kollarına dikkat et. Arka tarafı temizledim ben de. Dur şuradan çıkayım da şuradan göstereyim, ta aşağıya dolanmayın. Tili buraya attık. Yarın gelecek. Şerefet kardeşim. Abo. Can dostlarım. Şöyle yukarı çıktım. Şöyle kolon attılar. Şöyle direkleri diri çiğittiler. Direkleri tiline bağladılar. Şöyle meliğine. Şöyle hiç kımıldamıyor. Şimdi buraya kadar böyle til örgü çekecekler. Şuraya kadar. Burayı tilleyecekler. Kapıyı nereden koyacaksınız? Kapıyı?
Ne bileyim.
Şurayı da şöyle ayaklarını şiittiler, betonladılar. Can dostlarım, ben de burayı temizledim. Şeyin bağların içini tamamen temizledim. El arabasıyla iki el arabası pasak attık buradan. Ondan sonra da süpürdüm. Ön tarafı süpürdüm. Ayhan'la Durmuş da bu tarafı fırçalamış Ayhan. Durmuş da doldurmuş pasağını. Şey boyadılar şu demiri. Yani bizim bayramımız yok. Ziyaretlerimiz de yok. Bir akşam teyzeme gittik.
Tamam mı?
Şöyle bunu boyadılar.
Evet.
Ayhan kardeşimiz bunu hep boyadı.
O iyi oldu iyi.
Bu çok güzel oldu. Şeyleri de boyadılar. Şimdi şuralık yapılacak. Ondan sonra bu demir yukarı geri takılacak. Bu tarafın işi bitecek. Allah nasip ederse. Şunlar hep e, asmaya çıkacak şeyler. Şöyle göstereyim. Hı. Abu, düşerim diye korktum.
Şimdi el arabası buraya gelecek. Arkadaş.
Ayhan he, el arabasını getirelim.
Bundan sonra
Sana bir şey diyeyim mi? Ama neyse, ot var. Mecbur dışa dökülecek. Nereye dökelim biliyor musun Ayhan? Şu orada bir çukur var.
çöpün içine dökelim seni.
Çöpün içine dökme. Ya da şu çukur var ha karşıda. Oraya bastıralım bunları.
Bu çöpün içine dökelim. Dur arabayı bağlayayım.
İyice halsizleşti.
Yoruldum da buralarda taş gibi oldu ama. Nasıl bilmiyorum.
<laughs> Yağmur yağacakmış ha. Ama tertemiz oldu.
İyi oldu.
Şuna. Şeyler de çıktı mı? Pasakta çıktı mı? Demirci de iki üç güne kadar gelir. Asma yapılır, yukarı çıkan bağlanır. Tabii ki Sevil bacınız düşmek üzere. Şunların üstünden geziyorum. Dur ineceğim.
Bir de nasıl ineceğim?
Şuradan ineyim.
Şey de.
Abu.
Heh.
Nereye gidiyorsun?
Şunu göstereyim. Yeşil soğanı. Sarımsak da geçen seneki sarımsağım. Ben bu sene sarımsak dikmedim ama geçen seneki sarımsağım. Şuraya da lale ektim. İki tane. İşte ya. Ot gelmiş buraya da. Şöyle lalelerimi ektim. Buranın pirketi gelmedi daha. Sipariş verdik ama gelmedi. Buranın pirketini biraz geriden yapacağım. Şöyle kapatacağım buraları şöyle. Kalan eksikleri de pirketini ayarlayacağım.
Ben şey diyeyim.
Hı.
Ben tutayım sen yap.
He. Bu da masamızın sandalyemiz çıktı. Yarın da çardağı şeyi boşaltacağız.
Çardağı boşaltalım.
Çardağı boşaltacağız.
Durmuş kızıyor geçti de.
Niye?
Hadi iş yapıyorum diyor. Ben ilgilenmiyorum benimle.
Ne uğraşacaksın ama?
Ne olacaksa? Nereye tutuyorum ben?
Şuraya Ayhan. Kollarına dikkat et. Heh. Böyle çalışır işte. Kapıda, peçede ne ot kor ne çöp kor.
Ne yapayım? Aşağıda durana kadar.
Çarşıya ne inmiyor. İşimle çarşıda diyor.
Nasıl inecek çarşıya?
Heh.
Tamam mı?
Tamam.
Dostlar da bileyim şey.
He, ince ince kıyarak billeyelim bu sefer.
Yoruldum. Fazla toprak almak istemiyorum. Durmuşuna gitti.
Ebesine. Gıcık da herhalde motora hevesleniyor. Motor nasıl güzelmiş diyor. Motor aldı gitti yine.
Nasıl durum?
İyi. Şu arayı da aldın mı? Sadece kollarına dikkat et. Çünkü patlamışlar hep. Sen çalışacaksın ki can dostları, o da patlayacak, verimini verecek. Yedirecek, içirecek. Bu sene soğuk almamış inşallah.
Sanki birkaç tane var gibi şey.
Aha şunlar hiç patlamamış gibi.
He.
Şunlar sanki şöyle. Yo, patlamışlar iş diğerleri. Patlamışlar. Şu orada bir şey üzümü vardı, Fransa üzümü. O patladı mı ki?
Bak bakayım bilmiyorum.
Şu nasıl yaprağı var bunun? Hacı canlar, ahıllara zarar bunun yaprağı. Bu biraz geç patlıyor ha. Dur hele.
Şöyle koyayım şuraya. Bu Nezahat yengemin çıbığı. Şu. Aha patlıyor.
Getir.
Heh. Şöyle. <laughs> Heh. Can dostlarım azıcık da bana bakın.
Kapat şimdi.
Bugün hiç görmediniz. Şu boya nereden gelmiş oraya?
Yukarıyı temizledim ya.
Ha. Can dostlarım, bizim işlerimiz, güçlerimiz, koş, koy hayatı böyle. Ne bayram ne seyran. Bayram gelmiş neyime. Yarın da kumesiyle uğraşacaklar. Öğlen sonra anca bitirirler. Yarın da kumesin işi bitecek Allah nasip ederse. Bu pisliği şimdi atar artık. Ben bir yemek hazırlayayım. Biraz artık yırtık yemeklerimiz vardı. Onları ısıtayım, yiyelim. Dün biz e, Anşana teyzeme gittik. Onun ziyaretine gittik. Bugün de bir başka yere gideceğiz. Onların ziyaretine gideceğiz. Her gün bir yere gidiyor büyüklerimize. Tertemiz oldu, halı gibi oldu. Ellerine sağlık Aşkı Tom'un. Can dostlarım bugünlük de bu kadar olsun. Herkese hayırlı bayramlar. Kurban olduğum Allah'ım kimsenin güler yüzünü soldurmasın. Biz bayram yapmadık. Bir tülbent daha örtünmedik. Hiç de bir yere gitmedim. Bir bugün ablama gittim. Dün zaten yengemgildeydik. Orada kaldık. Saat ikide gittim ben. Çocuklar hep evdeydi sabah. Onlar da aldıktan geldi. Saat ikide gittim. Akşama bu vakte kadar oturdum. Bu vakitleyin geldim. Ondan sonra da misafirimiz yoğunudu. üç dört aile geldi gitti. Bugün de sabahtan misafirlerimiz vardı. Öğlenden sonra da biraz saat iki buçuk üçüdü. Üçe doğru Fulya'ya telefon açtım. O sabah aradıydı. Üçte gittik bir ortanca ablamın ev şişine bayramlaşmaya. Oraya gittik geldik. Şimdi yemek hazırlayacağım. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Herkese hayırlı bayramlar. Tekrardan e, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Herkese şeker tadında bayramlar. E, herkese iyi akşamlar can dostlarım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ayhan şu erik şiitmiş. Patlamayacak.